Türkiye'nin kuzeydoğusunda Karadeniz kıyısında bulunan Trabzon, tarihi İpek Yolu'nun en önemli kavşaklarından ve liman kentlerinden biridir. Asya ve Avrupa arasındaki ticaret yollarının kesişme noktasında bulunan Trabzon, ticaret, sanayi, turizm ve lojistik alanlarında güvenli bir yatırım merkezidir. Trabzon, genç, dinamik ve eğitimli, bir milyona yaklaşan nüfusuyla bölgenin en büyük kentidir. Karadeniz bölgesinin ihracatının yarısını gerçekleştiren ve Türkiye'nin de önemli ihracat merkezleri arasında yer alan Trabzon'dan yüzden fazla ülkeye ihracat yapılmaktadır. Trabzon, Avrasya pazarını birbirine bağlayan Doğu-Batı ve Kuzey-Güney karayolu koridorları üzerinde güçlü bir merkezdir. Trabzon Uluslararası Havalimanı, Asya ve Avrupa arasındaki yolcu ve kargo taşımacılığında önemli bir aktarma noktasıdır. Trabzon Havalimanı'ndan Körfez ülkeleri, Avrupa, Kuzey Afrika ve Kafkas ülkelerine direkt uçak seferleri yapılmaktadır. İpek yolunu Karadeniz'e açan Trabzon Limanı, uluslararası konteyner taşımacılığının önemli noktalarından biridir. Trabzon Serbest Bölgesi de modern depo ve antrepolarla uluslararası ticarete hizmet vermektedir. Trabzon çok eski çağlardan beri bölgenin ticaret merkezi olma özelliğini bugün de sürdürmektedir. Canlı ve dinamik ticari hayata sahip Trabzon'da dünyaca ünlü birçok markayı barındıran alışveriş merkezleri ve caddeleri, yerel otantik ürünlerin üretildiği ve ticaretinin yapıldığı tarihi mekanlar bulunmaktadır. Eğitim kenti olan Trabzon'daki üniversitelerde güçlü bir akademik kadro ve laboratuvar altyapısıyla nitelikli mühendisler yetiştirilmektedir.
Devlet desteğiyle Trabzon Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde akademisyenler, öğrenciler ve firmalar ileri teknolojik ürünler ve inovasyon üretimi yapmaktadır. İnovasyon ve Biyoteknoloji Merkezi'nde bölgenin zengin florasının ilaç hammaddesi yapımında kullanılması için araştırmalar yapılmaktadır. Merkezde ayrıca katma değeri yüksek teknolojik ürünler geliştirilmektedir. Deniz üzerinde planlanan yatırım adası ve endüstri bölgesi uluslararası yatırımcılar için büyük fırsatlar yaratacaktır. Yüksek teknolojiye dayalı üretimin yapılacağı bölgede ayrıca Ar-Ge ve lojistik merkezi de bulunmaktadır. Türkiye'nin yatırım ve teşvik önceliği verilen merkezlerinden biri olan Trabzon'da yatırımlara indirimli bedelle arazi tahsisinin yanı sıra vergi, enerji gibi alanlarda devlet destekleri üst düzeyde uygulanmaktadır. Trabzon'daki organize sanayi bölgelerinde çok sayıda çeşitli sektörde yatırımlar mevcuttur. Türkiye'nin alanında en eski kurumlarından biri olan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası bin sekiz yüz seksen dört yılında kurulmuştur. Birçok ülkenin ticaret ve sanayi odası ile yapılan işbirlikleriyle uluslararası ticaret imkanları genişletilmektedir. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın bünyesindeki iş adamları yaklaşık iki yüz elli farklı sektörde faaliyet göstermektedir. Çok geniş bir coğrafyada yatırımları bulunan iş adamları uluslararası işbirliğinde tecrübeye sahiptir. Dünyanın en büyük fındık üreticisi olan Türkiye'nin fındık ihracatının yarıdan fazlası Trabzon'dan gerçekleştirilmektedir. Trabzon'daki modern entegre tesislerde işlenen fındık ve fındık mamulleri dünya pazarına sunulmaktadır. Trabzon, Türkiye'nin yaş sebze ve meyve ihracatında da önemli bir paya sahiptir. Dünyanın en doğal yaş çay üretim alanı olan Doğu Karadeniz'de toplanan çayları işleyen çok sayıda tesis Trabzon'da bulunmaktadır. Uluslararası işbirlikleriyle yapılan yatırımlar ve Ar-Ge çalışmalarıyla Türk çay sektörü geliştirilmektedir. Türkiye'nin deniz ürünleri avcılığında en büyük paya sahip olan Trabzon'da tatlı ve tuzlu su kültür balıkçılığı üretim tesisleri de bulunmaktadır.
Trabzon'daki tesislerde işlenen başta hamsi olmak üzere birçok deniz ve tatlı su ürünü ihraç edilmektedir. Türkiye'nin süt ürünlerine bağlı gıda sanayinde Trabzon'un yüksek bir marka değeri bulunmaktadır. Trabzon'da üretilen başta tereyağı ve peynir olmak üzere birçok ürün yoğun talep görmektedir. Trabzon'da yer alan modern et ve et ürünleri işleme tesislerinde başta dünyaca ünlü Akçaabat köftesi olmak üzere birçok ürün üretilip pazarlanmaktadır. Trabzon, başta fındık olmak üzere kuru yemiş işleme ve pazarlamasında Türkiye'nin önemli merkezlerinden biridir. Türkiye'nin en lezzetli ekmeklerinin üretildiği Trabzon'da gelişmiş un sanayisi de bulunmaktadır. Trabzon'da bakır madeni işlenerek sanayi ürünlerine dönüştürülmektedir. Dünyanın ünlü otomotiv markalarına Trabzon'da ağır döküm teknolojisiyle yan sanayi ürünleri üretilmektedir. Trabzon'da çeşitli büyüklükte hidrolik iş makineleri ve gıda sanayisinde kullanılan makineler üretilmekte ve ihraç edilmektedir. Ayrıca iş makinelerinin uluslararası bakım hizmetleri yapılmaktadır. Trabzon'da ağır tonajlı araçlara yönelik damper üretimi yapılmaktadır. Nakliyat sektöründe kullanılan soğutmalı ve çeşitli özelliklerde araç kasası imalatları Trabzon'da yapılmaktadır. Ağır vasıta ve iş makinalarına yönelik lastik kaplama sanayisi gelişmiş uygulamalarla hizmet vermektedir. Trabzon'da çeşitli tip ve büyüklükte sürmene bıçağı üretilen tesisler bulunmaktadır. Trabzon'da üretilen teknolojik su sayacı, elektrikli ısıtıcı ve benzeri cihazlar dünyanın birçok ülkesine ihraç edilmektedir.
Bölgenin zengin orman varlıkları Trabzon'daki tesislerde endüstri ürünlerine dönüştürülmektedir. Tomruk ürünleri, fırınlanmış mamul ürünler, kontrplak, döşemelik lambri ve parke, ahşap palet, ahşap yapı elemanları başta olmak üzere çok geniş bir yelpazede üretim yapılmaktadır. Trabzon'da ahşap ve prefabrik konteyner tipi ev ve yaşam ünitesi modelleri üretilmektedir. Trabzon'da modern tasarımlara sahip mobilya ürünleri üretilip ihraç edilmektedir. Tekstil sektöründe Trabzon'da üretilen ürünler dünya pazarına ihraç edilmektedir. Trabzon'da başta iş ayakkabısı olmak üzere yüksek kalitede üretimin yapıldığı ayakkabı sanayisi bulunmaktadır. Dünyaca ünlü el sanatı mücevher ürünleri olan Trabzon hasırı ve telkarisi uluslararası alanda büyük talep görmektedir. Trabzon'da inşaat ve inşaat malzemeleri sektörü gelişmiştir. Trabzonlu firmalar Türkiye ve dünyanın birçok bölgesinde önemli projeler yürütmektedir. Trabzon'da Türkiye'nin önde gelen çimento üretim tesisleri yer almaktadır. Trabzon'da şehir ve her tip bina altyapı ve üst yapılarında kullanılan peyzaj ürünleri ve parke taşıyla çeşitli çaplarda plastik boru üretimi yapılan tesisler bulunmaktadır. Trabzon'daki tesislerde ısı cam ve dış cephe cam ürünleri başta olmak üzere her türlü cam işleme ürünü imal edilmektedir. Trabzon'da genleştirilmiş sert köpük teknolojisiyle çeşitli ısı yalıtımı, mantolama panelleri ve ambalaj üretimi yapılmaktadır.
Trabzon'da hangar, depo, antrepo, çeşitli ölçeklerde fabrika ve tesislerin inşasında kullanılan çelik konstrüksiyon yapıların üretimi ve montajı yapılmaktadır. Zengin akarsu kaynaklarının enerjiye dönüştürüldüğü çok sayıda hidroelektrik santrali kurulu bulunan Trabzon'da ayrıca bu tesislerin yapımında kullanılan ekipmanlar da üretilmektedir. Trabzon'da katı ve sıvı yakıtlı kazan, doğalgaz kazanları ve buhar kazanlarının üretimi ve ihracatı yapılmaktadır. Trabzon'da yüksek teknolojik ürünler de üretilip dünya pazarına sunulmaktadır. Hücre ve gen teknolojisinde Avrupa'nın en önemli laboratuvarlarından biri Trabzon'da bulunmaktadır. Trabzon'da hassas teknolojiyle ameliyat ipliği üretimi gerçekleştirilmektedir. Trabzon, Türkiye'nin önemli implant üretim noktalarından biridir. Savunma sanayinde Türkiye'nin en önemli merkezleri arasında yer alan Trabzon'daki silah fabrikalarında otomatik silah modelleri üretilmekte ve ihraç edilmektedir. Trabzon'daki tersanelerde çeşitli tip ve boylarda deniz taşımacılığı araçları, modern donanımlı balık avcılığı tekneleri ve ileri teknolojiye sahip araştırma gemileri inşa edilmektedir. Trabzon'da denizcilik sektörüne yönelik teknolojik çeşitli ekipmanları üreten tesisler faaliyettedir. Dünyanın yaşayan en eski şehirlerinden ve ticaret merkezlerinden biri olan Trabzon, tarihten gelen stratejik konumunu her geçen gün güçlendirmektedir.